Bir diğer dersimiz dinler tarihi kıymetli arkadaşlar. Evet, dinler tarihinden ÖSYM, DİKAP İHL grubundan 3 soru, DHBT grubundan ise 2 tane soruyu karşımıza getiriyor. Kıymetli arkadaşlar, dinler tarihi ÖSYM'nin yüzeysel bazda sorular getirdiği bir kısım. Özellikle DHBT'de. Burada yapmamız gereken şey şu. Her bir dini kendi içerisinde göreceğiz ve değerlendireceğiz. Her bir din hakkında en az 10 tane bilgiye sahip olacağız. Tabi bu Yahudilik ve Hristiyanlıkta bilgi sayısını arttırabiliriz. Kıymetli arkadaşlar, dersimize giren öğrencilere her zaman şu tavsiyede bulunuyoruz. A4'ü alın, yan çevirin ve Zerdüştlükten başlayın yazmaya 10 madde. Sabilikten yazmaya başlayın 10 madde. Yahudilik ve Hristiyanlığa ayrı bir A4 kağıdı ayırın ve bir tarafına Hristiyanlık, bir tarafına Yahudiliğe dair yazabildiğiniz kadar maddeleri sıralayın. Kıymetli arkadaşlar, bütüncül görmeyi anlayacaksınız. Meseleye bütüncül bakmayı yaşayacaksınız aslında. Bunun size şöyle bir faydası var dolaylı olarak. Zihniniz Zerdüştülüğe alıştığında Zerdüştülük ile ilgili mesela bir dini kitap sorulduğunda Avesta oradaysa siz anlayacaksınız ki orada yer alan bilgi başka bir yerde yok. Beynimiz bunu dolaylı olarak anlayacak. Kıymetli arkadaşlar, bu hususu sınav sorularına baktığımızda veyahut deneme çözmeye başladığınızda veya burada çıkmış soruları çözdükten hemen akabinde soru bankalarından sorular çözmeye başladığınızda meseleyi daha iyi anlayacak, daha iyi kavrayacaksınız. Bu sebepten ötürü kesinlikle modüler çalışmanın faydasını göreceksiniz ve dinler tarihini karşılaştırmalı öğrenince diyeceksiniz ki gerçekten kolay bir ders, gerçekten sorunun kaçırılmayacağı bir ders burası. Aynı zamanda şunu da yapabilirsiniz. YouTube'da dinler tarihinde dinlere dair bilgiler mevcut. Kısa kısa 3'er 5'er dakikalık videolar izleyerek o dini somutlaştırabilirsiniz. Mesela çok basit, Sihizm'deki altın mabete dair bir şeyler izleyip oradan yorumlamalarda bulunabilirsiniz. Hatta bizim bir öğrenci orayı Balıklı Göl'e benzetmişti. Böylece aklına hiç çıkmadı ve aklında kaldı. Bu tarz şeyler kalıcılığı arttıracaktır kıymetli arkadaşlar. Etkileşimde öğrenmek kesinlikle önemli. Yazarak, çizerek ve görerek öğrenmek kesinlikle önemli. Hadi o zaman Bismillah diyelim, dinler tarihine başlayalım. Soru kaçırmayalım buradan.